Çoktan beri terki vatan olmuşam. Diyar gurbette candan usandım. El kahrı çekmekten ömrüm tükendi. Ay, yıl, hafta değil, günden usandım. Gönül ister bu can vatanı aşa. Dünyada ne geldi de gelmemiş başa. Bende olan derdi yüklesem taşa, taşlar dile gelir, senden usandım. Canım kurban olsun merdoğlu merde. Benim emeklerim hiç oldu nerede? Sefil Sümman durmaz gider bu elde. Aktı gözüm yaşı, nemden usandım.